Zümrelerim hoş geldiniz. Tarih alanı eğitiminin üçüncü videosu ile karşınızdayım. Tabi daha önceki ilk iki video için gerçekten çok olumlu dönütler aldım sizden. Özellikle Instagram'da mesaj kısmından çok çok güzel mesajlar aldım. Öncelikle o güzel mesajlarınız için, o güzel cümleleriniz için çok teşekkür ederim dostlar. Bugün tarihsel düşünme becerilerine bakacağız. Zaten bildiğiniz gibi tarihsel düşünme becerilerinin beş başlık altından inceliyoruz. Birincisi kronolojik düşünme becerisi, ikincisi tarihsel kavram becerisi, üçüncüsü tarihsel yorum ve analiz becerisi, dördüncüsü tarihsel sorun analizi ve karar verme becerisi, beşincisi tarihsel sorgulamaya dayalı araştırma becerisidir dostlar. E, bu konularda yani tarihsel düşünme becerisine şimdiye kadar beş ya da altı sorunun çıktığını bileceğiz. iki bin on dokuz Ö A B T'de ise arkadaşlar iki sorun geldiğini bileceğiz. Tabi soru sayısının artmasından dolayı bundan sonraki alan eğitim sınavlarında yaklaşık iki soru ama muhakkak bir soru karşımıza gelir dostlar. Tabi konu anlatımına geçtikten sonra neye dikkat edeceğiz? Ezber yapmamız gereken yerler nelerdir? Ya da mantığını kavramamız gereken yerler nelerdir? Sizler için güzel bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Biraz yine iki günümü aldı ama e, size faydalı olacağını düşünüyorum dostlar. Hemen konu anlatım videomuza geçelim. Evet, yakışıklı ve güzel zümrelerim. Öncelikle e, bugünkü konumuza geçmeden önce kısa bir veri sizinle paylaşmak istiyorum. Alan eğitimi ne kadar önemli olduğunu biraz daha iyi kavramış olursunuz. Dostlar, iki bin on sekiz verisini paylaşmak istiyorum sizinle. iki bin on sekiz alan eğitim ortalamasının kaç olduğunu biliyor musunuz? üç. Sadece üç net biliyor musunuz? üç net. on soruluk alan eğitim kısmının ortalaması üç netti dostlar. Bak üç net ne kadar korkunç bir rakam değil mi? Yani o yüzden oturup arkadaşlar alan eğitimini çalışacaksınız. Ama alan eğitimini ayrı bir ders olarak düşünün. Öğrencinin, Ö A B T'ci arkadaşların yaptığı en büyük hata da şudur. Hocam ben onu en sona bırakıyorum. İyi de kardeşim en sona bırakıyorsun da on beş soru geliyor artık. Sen inkılaba çalışıyorsun. İnkılabın Ö A B T'de ya inkılapta nereden baksan bir on beş ya da on beş on yedi civarında soru geliyor. Şimdi dostlar oturup da ara, tarih alan eğitim kısmını e, günde bir saat çalışmanızı isterim. Yani bir saat, bir buçuk saat muhakkak çalışın. Ayrı bir ders. Yani Ö A B T çalışıyorsan, Ö A B T bir iki saat çalışıyorsan buna da bir saat, bir buçuk saatini vereceksin. Bakın bir ay boyunca alan eğitimi çalışın. Ne kadar e, yol kat ettiğinizi de görmüş olursunuz. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Bugünkü konumuza bakalım dostlar. Tarih alan eğitiminin üçüncü videosu tarihsel düşünme becerileri. Arkadaşlar tarihsel düşünme becerilerini biz e, zaten beş başlık altında inceleyeceğiz. Burada zaten hemen altta göstereyim arkadaşlar. Kronolojik düşünme becerisi, tarihsel kavrama becerisi, Tarihsel analiz ve yorum becerisi, tarihsel sorun analizi yorum becerisi ve tarihsel sorgulama dayalı araştırma becerisi. Birbiriyle çok karıştırılan kavramlar var. Ama bu ders size e, karıştırma yapmamanız için önemli noktalara değineceğim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Tarihsel düşünme becerilerinden kastımız arkadaşlar, tarihi anlamak, geçmiş hakkında yorumlar yapmak ve geçmişe gün, geçmiş geçmişle güncel arasında bağlar kurmak açısından öğrencilerde geliştirilmesi gereken bir yeti. Yani şimdi tarihsel düşünme becerisine baktığımızda hem öğrencide hem öğretmende bir tarihçi gözüyle bakmaya çalışacağız. Yani öğrenci ne yapacak arkadaşlar? Geçmişi anlamaya çalışırken, geçmişi açıklamaya çalışırken geçmişi kuru bir bilgi olarak görmeyecek. Nasıl bir bağlantı kuracak? Bak, geçmişle arasında bağlar kuracak ve bağ kuruyor ya. Bu kurduğu bağ arkadaşlar günümüz ile uyarlamaya çalışacak. Günümüzle bağlantı kurmaya çalışacak dostlar. Tamam mı? Güzel. Burada kime dikkat edeceğiz? Mesela Mustafa Safran'a. Mustafa Safran arkadaşlar tarihsel düşünme becerilerinin öğretilmesi ile ilgili olarak beceri öğretimi ile konu alanı bilgisini öğrenimi konusunda bir denge kurmanın kaçınılmaz olduğunu vurgulamıştı. Mustafa Safran'a dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hani size sorabilir. Tarihsel düşünme becerileri konusunda şu cümleyi size verebilir arkadaşlar. Söz edilen tarihçi işte ya da bunu dile getiren tarihçi kimdir diyebilir. Mustafa Safran'a dikkat edelim. Yani öğrenci ne yapacak? Hem beceriyi öğrenecek arkadaşlar. Beceri hem de konu alan bilgisini öğrenecek. Tamam. Mustafa Safran'ın dile getirdiği hem beceri öğretimi hem de alan bilgisini bir bütün olarak düşünecek. Tamam. Güzel. Ee, bu tür, bu tarz e, konuya çalışırken özellikle alan eğitimi arkadaşlar. Bakın cümleler uzun ama cümlelerin mantığını kavramaya çalışın. Her cümleden bir iki anahtar sözcük bulursanız e, sağlam zemine oturtmuş olursunuz. Peki şurası önemli arkadaşlar. Bakın buradan soru geliyor dostlar. Bak burayı önemsiyorum. Tarih ders öğretim programları ile ulaşılması beklenen temel beceriler. Bakın temel beceriyle tarihsel düşünme becerisini karıştırma. İkisi farklı şeyler. Tarih öğretim programında ulaşılması beklenen temel becerilere baktığımızda arkadaşlar mesela nedir? Birincisi Türkçeyi doğru ve etkili kullanma. Bir tarih öğretmeni bir ya da bir öğrenci arkadaşlar ne yapacak? Türkçeyi doğru ve etkili kullanacak. Zaten Türkçeyi doğru ve etkili kullanamayan bir öğretmen ya da öğrenci arkadaşlar tarihi bir olayı da sağlam ya da düzgün bir şekilde açıklayamaz. Peki ikinci maddemiz eleştirel düşünme. Bakın bu programın hedeflerinden bir tanesi de eleştirel düşünme e, sağlamaktır. Yani öğrenci eleştirel düşünceye de sahip olacak. Yani sadece geçmişte yaşanmış bir olayı olduğu gibi aktarıp bununla yetinmeyecek. Olayı eleştirel bakmaya çalışacak. Zaten eleştirel baktığı zaman hangi yetenek gelişir? Onda yaratıcı düşünce de gelişir, değil mi? O zaman yaratıcı düşünce, düşünce de var arkadaşlar. İletişim kurma. Şimdi e, bir öğretmen olsun, bir öğrenci olsun, e, iletişim kurma konusunda da iyi olmalı. Bilgi teknolojilerini kullanma. Arkadaşlar mesela kendime örnek vereyim. Ben size bu konuyu anlatıyorum, değil mi? Bu konuyu anlatırken neyi kullanıyorum? Bilgi teknolojilerinden faydalanıyorum, değil mi? Yani mesela bunu cihazımla çekiyorum, YouTube'a yüklüyorum. Siz de oradan izliyorsunuz, değil mi? Kalkıp işte kitap alma imkanı olmayan biri için e, alternatif bir e, seçenek oluyor, değil mi? İşte bir öğrenci de bilgi teknolojilerini kullanmalı, değil mi? Yani bilgi teknolojilerinden kastı arkadaşlar tarihi olayları açıklamaya çalışırken e, o günün teknolojisinden faydalanma amacı güder. Başka girişimcilik. Mesela ben ne yapıyorum? Girişimcilik yapıyorum, değil mi? Şu an mesela ne yapıyorum? Tarih alan eğitimi ile ilgili video çeken pek kimse yok. Ya da yapanlar da işte yarım yamalak anlatıp geçmiş. Hani üstünden geçsin diye arkadaşlar. Ne yapıyorum? Girişimde bulunuyorum, değil mi? Nasıl bir girişimde bulunuyorum? Kalkıp işte bu videoları çekiyorum. Ya da şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tarih öğrencisini düşünün. Bir tarih öğrencisi girişimci olur. Ne yapar? Gider bölgesindeki yerel tarih araştırması yapar, değil mi? Ya da sözlü tarih araştırması yapar, değil mi? Bu girişimci olduğunu gösterir ama <laughs> buradaki girişimcilik aklınıza parayla ilgili olmasın, tamam mı? Araştırma ve sorgulama. Öğrenci araştıracak, sorgulayacak, değil mi? Az önce ne dedim? Yerel tarih araştırması yapacak. Yaşadığı yer, işte memleketinde yerel tarih araştırması yapacak. Kütüphaneleri girecek. Araştırma ve sorgulama yapacak, değil mi? Güzel. Başka gözlem yapacak, değil mi? Bir öğrenci ya da öğretmen gözlem yapacak. Tarihi bir olayı açıklamak için gözlem yeteneğine sahip olması gerekir. Değişim ve sürekliliği algılama. Şimdi tarih, <clears throat> arkadaş, tarihte sürekli değişim ve süreklilik vardır, değil mi? Yani şöyle düşünün. Tarihi olayların nedenleri sürekli değişir. Yani daha önce mesela ekonomik nedenleri vardı. Günümüzde artık milliyetçilik gibi e, nedenler tarihi bir olayın ya da bir savaşın nedenini oluşturamıyor, değil mi? Sürekli arkadaşlar ne var? Değişim ve sürekli e, süreklilik vardır. Tamam, bunu öğrenci ne yapacak? Algılayacak. Değişim ve sürekliliği algılayacak. Başka mekan algıla, algılama. Bir öğrenci arkadaşlar ya da öğretmen tarihi bir olayı açıklarken ne yapacak? Tarihi mekanda algılamaya çalışacak. Yani sadece tarihi olayı anlatmakla yetinmeyecek. Olayın geçtiği mekanda öğrenmek zorunda. Sosyal katılım zaten E, sosyal katılım da sağlanır bu şekilde. Dostlar bak bunu oturup ezberleyeceksiniz. Şöyle düşünün arkadaşlar, bir tarih öğretmenisiniz. Bunlara sahip olmanız gerek. Ya da tarih dersi öğrenen bir öğrenciyseniz bunları öğrenmek zorundasınız dostlar. Bak buradan soru geliyor, tamam mı? Bunu oturup ezberleyin. Güzel. Peki bugünkü asıl konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Tarih dersi öğretim program, programlarında yer alan tarihsel düşünme becerileri. Dostlar bakın burada benim en çok mesela öğrencinin en çok zorlanmadığı zaten kronolojik düşünme becerisidir. Çünkü kronolojik düşünme becerisinde zamanla ilgili kavramlar bulursanız çok rahat e, doğru sonuca ulaşırız. Ama burada mesela özellikle bak tarihsel kavrama, tarihsel analiz yorum becerisi, tarihsel sorun analizi ve yorum becerisi. Bak bu üçü çok karışılıyor, tamam mı? Ee, birazdan bu başlıkları anlatırken dikkat etmeniz gereken hususlar nelerdir? Lütfen onları arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinleyelim. Tarihsel sorgulama dayalı araştırma becerisi ile kronolojik düşünme becerisi biraz daha basit düzeyde olduğunu düşünüyorum. Evet, bir diyoruz kronolojik düşünme becerisi. Evet dostlar bakın kronolojik düşünme becerisine dikkat etmeniz gereken zamanla ilgili kavramlardır. Mesela tarih şeridi olsun, onun dışında e, geçmiş, bugün, gelecek, takvim, tarihsel akış şeması gibi kavramlara dikkat etmeniz gerekir. Zaten birazdan mesela maddelerde bunu göreceğiz. Peki kronolojik düşünme becerisine baktığımızda arkadaşlar bakın. Kronolojik düşünme tarih bilimin temelini oluşturur. Yani kronoloji olmadan tarih bilimi hiçtir. Kronoloji olayların ne zaman meydana geldiği ve hangi sırayla meydana gelmesiyle ilgilenir. Başka öğrencilerin kronoloji becerisi olmadan va, e, öğrencilerin kronoloji becerisi olmadan olaylar arasındaki ilişkileri incelemesi veya tarihte sebep sonuç ilişkisini açıklaması imkansız. Yani kronoloji becerisine sahip olan bir öğrenci ne yapar? E, geçmiş olayları daha iyi analiz eder ve sebep sonuç ilişkisini daha iyi açıklar, değil mi? Başka, kronoloji tarihsel düşünmeyi düzenleyen zihinsel bir yapı işlevi de görür. Güzel. Öğretmen kronolojik düşünme becerisi geliştirmek için öğrencilerin iyi kurgulanmış tarihsel anlatılar. Bak burası önemli. Tarihsel anlatılar, mesela hikaye, roman, biyografiler okumalarını sağlamalıdır. Yani kronolojik düşünme becerisini geliştirmek için öğrenci bunları okumalıdır. Hikaye, roman, biyografi, tarih olayları okumak zorundadır. Kronolojik düşünme becerisiyle kronolojik düşünmenin öğretilmesi tarih, tarihin hangi disiplinine girir? Disiplin içi amaçlarındandır. Tamam mı? Tarihin disiplin içi amaçlarındandır, değil mi? Kronolojik düşünme öğretilmesi. Tamam mı? Öğrenciler Türk dünya, Türk ve dünya tarihine ait olay ve olguları tarihsel süreklilik içinde ve etkileşim esas alarak analiz edebilmelidir. Yani Öğrenciler arkadaşlar Türk ya da dünya tarihine ait olayları açıklarken bir etkileşim ve süreklilik içerisinde olduğunu esas almalıdır. Ona göre analiz yapmalıdır dostlar. Peki asıl bizi ilgilendiren kısım şurasıdır. Bak buradan soru geliyor. Alıyor maddeyi, koyuyor şıklar. Aşağıdakilerden hangisi kronolojik düşünenin e, kronolojik düşünme becerisine sahip olan öğrencilerde bulunması gereken özelliklerden biri değildir der. Ne yapar? Kalkıp e, kavrama ya da tarihsel analiz ve yorum becerisiyle ilgili bir maddeyi buraya koyar, sonra oturup ağlarsın. Peki bakalım arkadaşlar, bakın kronolojik düşünme becerisi geliştiren öğrencide bulunması gereken maddeler nelerdir? Öncelikle bakın şu e, kavramlara dikkat edeceğiz. Bizim için dikkat edilmesi gereken kelimeler mesela tarihsel akış şeması. Maddelerde tarihsel akış şemasına bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek, tarih şeritler ve takvimlerle ilgili anahtar kelimeler bizi arkadaşlar doğru sonuca götürme konusunda faydalı olacaktır. Şöyle düşünün mesela birinci maddeye baktığımızda geçmişle bugün gelecek arasında ayrım yapar. Bak tarihsel e, düşünme becerilerine, kronolojik düşünme becerisine sahip bir öğrenci geçmiş, bugün, gelecek arasında ayrım yapacak. Yani bir olay inceliyor değil mi? Bu olayın geçmiş mi olduğu, gelecek mi olduğu, bugün mü olduğu bu ayrımı yapmalıdır. Kalkıp bir olayı anlatıyorsun. İyi de kardeşim bu geçmişte mi meydana gelmiş, bugün meydana gelmiş, gelecekte mi meydana gelecek? Sen bunun ayrımını yapmak zorunda. Peki anahtar kelimemiz nedir burada? Geçmiş, bugün ve gelecek. İkinci madde bir tarihsel metindeki zaman akışı. Bak bu önemli işte. Bu senin için anahtar kelimedir. Zaman akışı diyorsa arkadaşlar neye girer? Kronolojik düşünme becerisiyle alakalıdır. Başka? Belirli bir zaman akışına göre tarihsel bir metin. Bak, belirli, bak yine zamandan bahsedeyim. Belirli bir zaman akışı diyor. Yine bak burada ne var arkadaşlar? Zaman akışı değil mi? Güzel. Kronolojik düşünme becerisine sahip olduğunu gösterir. Başka? Takvim, zamanlı günler, haftalar, aylar, yıllar, yüzyıllar gibi yıllar olarak ölçme. Yani takvim bu şekilde ölçme. Takvim çeşitleri, bunlara ait temel kavramlar, işte milattan önce, milattan sonra, yüzyıl gibi e, kavramlara bakacağız. E, bakmak zorundadır. Hicri takvim ya da Rumi takvim ya da miladi takvimden bahsediyorsa bunları dönüştürebiliyorsa arkadaşlar kronolojik düşünme becerisine sahip olduğunu gösteriyor. Yani bir öğrenci işte hicri takvimi miladi takvime çeviriyorsa ya da miladi takvimi hicri takvime çevirebiliyorsa ya da milattan önce ya da milattan sonra ya da yüzyılın, yani on dokuzuncu yüzyıl diyoruz değil mi? on dokuzuncu yüzyılın hangi yıllara denk geldiğini biliyorsa kronolojik düşünme becerisine sahip olduğunu gösterir. Başka arkadaşlar Tarihsel tarih şeritlerine sunulan bilgileri yorumlama. Bir tarih şeridinde sunulan bilgi yorumluyorsa arkadaşlar bakın yine tarih şeritleri nedir? Bizim için anahtar bir kelimedir. Tarihsel sürekli ve değişimi açıklamak. Bak süreklilik ve değişim yine nedir? Zamanla ilgili kavramlardır. O zaman kronolojik düşünme becerisine sahip olduğunu gösterir. Başka arkadaşlar tarih dönemleri ayırma. Bak döneme göre ayırıyorsun. Yani mesela Osmanlı Devleti'ni inceliyorsun değil mi? İşte Osmanlı duraklama, Osmanlı gerileme, Osmanlı kuruluş yükselme. Bu döneme göre e, ayrım yapıyorsan arkadaşlar senin kronolojik düşünme becerisine sahip olduğunu gösterir dostlar. Zor mu? Değil. Mantığını kavrasan arkadaşlar çok rahat bir şekilde doğru sonuca ulaşırsın. Gelelim arkadaşlar bir diğer düşünme becerisi. Hangisi? Tarihsel kavrama becerisi. Şimdi tarihsel kavrama becerisine baktığında arkadaşlar özellikle e, yani bir kronolojik düşünme becerisine göre ya da tarihsel araştırma sorgulama değerli düşünme becerisine göre biraz daha zor. Karıştırma imkanı e, maalesef olabiliyor arkadaşlar. Bakalım tarihsel kavrama becerisine baktığımızda arkadaşlar tarihsel metinleri kavramak öğrencilerin tarihsel yaklaşım edinmeleri, yani geçmişteki olayları, burası biraz silik çıkmış arkadaşlar. Ben düzelttim sonra kalemle. Ee, dönemin şartları ve kavramları ile bu geçmişi yaşayanlar bakış açısıyla incelemesi gerekir. Bak bu cümle önemli arkadaşlar. Eğer öğrenci tarihi bir olayı inceliyorsa, tarihi bir olayı ele alıyorsa arkadaşlar geçmişteki bakış açısıyla, bak burası önemli. Bu geçmişi, yani bu olayı neyle açıklayacak? Geçmişin bakış açısıyla, değil mi? Hatırlarsınız arkadaşlar. E, tarih araştırma yöntemlerinden bahsetmiştik. Mesela neydi? E, tarihselcilikten bahsetmiştik. Tarihselcilik neydi arkadaşlar? Tarihi olayları tarihi şartlara göre düşünmekti, değil mi? Yani mesela ateşin kontrol altına almasından bahsediyorduk, değil mi? Mesela ateşin üç şekilde kullanıldığı işte ilk çağda, pardon tarih öncesi dönemde nasıl dile getirmiştik? Mesela ateşi hem yiyecekleri pişirmede, hem savunmada, hem de ısıtmada kullanıyordu. Üç amaç için kullanıyor. Ama günümüzde arkadaşlar ateşi savunma sisteminde kullanan var mı? Hayvanlara karşı işte vahşi hayvanlardan korunmak için ateşi o şekilde kullanan var mı? Yok. O zaman arkadaşlar eğer sen ateşin bulunmasından bahsediyorsan günümüz şartlarına göre değil, olayın geçtiği dönem şartlarına göre inceleyeceksin. İşte bu bakış açısına sahipsen tarihsel kavrama becerisine sahip olduğunu gösterir. Bak bu cümleyi bu şekilde yorumluyoruz. Tamam mı dostlar? Bakalım diğer cümlemiz. Öğrenciler geçmişe ait buluntular, belgeleri, günlükleri, mektuplar ve benzeri kaynakları incelerken geçmişi bugün kavram ve normlarıyla değerlendirmekten kaçınmalıdır. Birbirine benzer bir cümle değil mi? Olaylar meydana geldi, tarihsel bağlamı göz önünde bulundurmalı. Yani tarihi bir belgeyi, günlüğü, mektubu, buna benzer kaynakları inceliyorsa arkadaşlar Onu geçmişin normları, yani norm derken geçmişin kurallarıyla incelemelidir, değil mi? Günümüz kurallarıyla değil. Aslında tarihsel kavrama becerisine sahip bir öğrenci neye sahiptir? Empatiye sahiptir, değil mi? Tarihsel empatiye sahip olduğunu gösterir. Başka, bak burada zaten benim söylediğim cümleyi destekleyen bir cümle var. Empati kurarak yorumlayabilme, şeklen okuyup ne denilmek istediğini anlayabilme tarihsel kavram becerisi ilişkilendirilebilir. Yani arkadaşlar size eğer tarihsel empatiye ait olan bir öğrenci tarihsel düşünme becerilerinden hangisine sahiptir dersek aha da tarihsel kavrama becerisi diyeceğiz dostlar. Evet, peki tarihsel kavrama becerisi geliştiren öğrencilerde bulunması gereken e, basamaklar nelerdir? Yani soru zaten daha çok buralardan geliyor dostlar. Şimdi bu maddelerin bir tanesi zaten iki bin on üç yılında soruldu. Birazdan o soruya da bakarız. Bakalım arkadaşlar. Bizim dikkat etmemiz gereken kelimeler inceleme, okuma, empati kurma. Az önce zaten bahsettik. Yorumlama, değerlendirme. Bu kelimeler bizim için anahtar kelimeler olduğunu bileceğiz. Tarihsel belge veya metnin yazarı kaynağını belirtin. Arkadaşlar bir e, tarihsel kavram becerisine sahip olan bir öğrenci tarihsel belge ve metnin yazarı ve kaynağını belirtir. Bunu belirtmesi arkadaşlar doğru sonuca ulaşamaz. Başka arkadaşlar e, bir tarihsel metnin gerçek anlamını kavrar. Tarihsel bir olayın nerede olduğu, kimlerin yer aldığı, bir olayın sebep sonuçları az önce zaten bundan bahsettik. Bakın arkadaşlar şimdi soru nasıl geliyor? Size bir örnek verelim. iki bin on üç Ö A B T'de çıkan soru soruya bakalım arkadaşlar. Bakın. Şöyle hemen soruyu göstereyim. Tarihsel kavram becerisine sahip bir öğrencinin aşağıdaki davranışlardan hangisini göstermesi beklenir? Bak bu maddelere bakalım. Şu birinci madde nerede yer alıyor? Bak burada yer alıyor. Değil mi? Cevap arkadaşlar B seçeneği olacak. Yani buradaki bir maddeyi alıp burada sorun. Peki diğer şıklara bakalım. Geçmiş bugün, bak geçmiş gelecek bugün diyorsa neydi? Kronolojik düşünme e, becerisi. Peki birbiriyle ihtilaflı. O da neydi arkadaşlar? Tarihsel analiz ve yorum becerisi. Tarihsel bir kararın uygulanması ise hemen göstereyim. Tarihsel bir kararın uygulanmasının değerlendirilmesi ise arkadaşlar o da tarihsel sorun analizi ve karar verme becerisiydi. Güncel bir sorun tarihsel arka plan belirlenmesi, o da zaten tarihsel sorun analizi ve karar verme becerisine sahip olduğunu gösterir dostlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. Başka diğer maddelere baktığımızda, evet diğer alt başlıklara bakalım dostlar. Bir tarihsel metinde yazarın cevaplamaya çalıştığı temel soruları belirler. Tarihsel metnin inşa edildiği bakış açısını ortaya koyar. Yani tarihi olayın inşa edildiği bakış açısını da ortaya koymaya çalışmalıdır bu beceriye sahip olan kişi de. Başka tarihsel olgu ve görüşleri ayırt eder. Bak bu cümle önemli dostlar. Tarihsel olgu ayrı şey, görüş ayrı şey. Mesela şöyle düşünün. Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan milliyetçilik akımı bir tarihsel olgudur değil mi? Ya da işte feodalitenin yayılması tarihsel bir olgudur. Şimdi olgu ile görüşü ayırt etmek gerekiyor. Peki başka Tarihçi görüşle olguyu ayırt ederken ikisi arasındaki ilişkiyi dikkate almalıdır. Tarihçinin üzerine çalıştığı olguları seçti ve bu seçim tarihçinin görüşünü yansıttığını fark eder. Yani olgu ayrı şeydir, tarihçinin görüşü ayrı şey olduğunu bilmek zorundadır. Başka, tarihsel metinleri hayal gücünü kullanarak okuyabilir. Tarihsel metnin birey veya toplumlar insan yönleri, amaçları, eğilimleri, değer yargıları, fikirleri, genel görünümleri, umutları, korkuları, güçlü zayıf yanlarıyla konusunda e, neleri ortaya çıkardığını göz önünde bulunmalıdır. Bu da önemli yine dostlar. Görsel ve sayısal verileri kullanır. Grafiklerde, tablolarda, şemalarda, diyagramlarda sunulan metne yardımcı verileri veriler üzerinde çalışır. Yani verilerin üzerinde çalışıyorsa ya da grafiklerden, tablolarda yararlanıyorsa yine tarihsel kavram becerisine sahip olduğunu gösterir. Tarihsel haritalardaki bilgi, bak size eğer tarih şeridi derse dostlar kronolojik düşünme becerisi olur ama tarihsel haritadaki bilgi kullanılır derse tarihsel kavram becerisi olur. Bak ikisi birbirine yakın şey değil mi? Küçük bir detay var, dikkat etmek lazım. Böylece tarihsel olaylar meydana gelir, coğrafi alanlar hakkında bilgi edinir veya mevcut bilgileri geliştirir. Başka, farklı tarihsel yaklaşımları değerlendirir. Geçmişe ait buluntular, belgeleri, mektupları, günlükleri, sanat eserlerini, edebi ürünleri inceleyerek geçmişe geçmiş kendi kavramlarıyla ve bu geçmiş yaşamış olaylar empati kurarak yorumlar. Bak az önce tarihsel kavram becerisinde empatinin önemli olduğunu da yine belirtmiştim. Görsel ve edebi ürünler ile müzik eserlerini kullanır. Yani tarihi olayı açıklarken e, bazen görsellerden yararlanabilir, müzik eserlerinden yararlanabilir. Bu şekilde arkadaşlar e, tarihi bir olayı daha güzel, daha iyi bir şekilde açıklamaya çalışmış olur. Şimdi bu, e, bu dersin videosunu burada durduralım arkadaşlar. Geriye kalan diğer beceriler, yani tarihsel analizi, yorum becerisi, tarihsel sorun analizi ve yorum becerisi, bir de tarihsel sorgulamaya dair araştırma becerisini bir sonraki videoda izleyelim dostlar. Görüşmek üzere.